Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın sizlerle birlikte yapmış olduğumuz kelebek büstiyerimizin büyük kanatlarını bitirdik. Şimdi küçük kanadını nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Bunun için ipimi aldım elime. Bir tane zincirimi çektim. Sabitledim ipimi. Bakın aldım. Arada biliyorsunuz zincir çekerek boşluk bırakmıştık. O zincirimizin tepesine battım. Ay, o trabzanın tepesine battım, pardon. Haydi. Sebep? Trabzanın tepesine batıyorum. Çıkarttım. Sık iğnemi yaptım. Daha sonra zincirimi çekiyorum. Bakın. Küçük kanatlarımızı yapıyoruz. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Battım. 1, 2, 3. Bir zincirimi çekiyorum. Bakın ilkini yaptım. Aldım önden. Bunlar bizim kabartmalarımız. O yüzden beline doladım önden. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın üzerine ipimi doladım. Ortadaki motifi yapıyorum. 3 tane yaptım trabzanımı. Bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine doladım. 3 tane daha yapıyorum.
Bakın bu şekilde tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın alttan önden böyle beline doladım trabzanın. Trabzanımı yaptım. Tığımın üzerine ipimi aldım. Sonuncu motifimi yapıyorum. Bakın küçük kanatlarımızı yapıyoruz şu anda. Bir tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın üzerine doladım. Kenardaki zincirime de battım. Trabzanımı yaptım. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum yine ve dönüyorum. Bu sırayı da gidiyorum. Hepsini örerek dönüşte eksiltme yapacağız. Bakın bu sırayı da yaptıktan sonra nasıl eksilttiğimi sizlere göstereceğim.
Bakın arkada olduğumuz zaman arkadan doluyoruz. Bunu gösterdim sizlere. O yüzden tekrar üstüne basa basa anlatmıyorum. Büyük kanatları yaparken de anlattım. 2, 3. Bakın şimdi nasıl eksiltme yaptığımı sizlere göstereceğim. 3 tane zincir çekiyorum. Döndüm. Bu aşamada eksiltmeye başlayacağız. Bakın şuradan da göstereyim sizlere. Şu görüntüyü vermek için. Geldik. Biliyorsunuz zincir çekip 2 aşamalı 3 zincir 3 trabzan yapıyorduk. Şimdi sadece bir tane 3 bir kanat 3 tane ikili trabzan yapacağız. <laughs> Konuşamadım. Bakın zincir çekip ikinci kanadı yapmayacağız. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın aradaki kabartmamın beline doladım. Ortadakini tam yapıyoruz. Bir tane zincir çektim.
Şimdi aynı şeyi bu tarafta da yapacağız. Sadece 3 tane tek köşe olan yerimizin sadece tek bir kanadını yapacağız. Bir bölümünü battım. Bakın 1 2 3. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın kenardaki zincirime de battım. Trabzanımı oluşturdum. Bakın bu şekilde. Şimdi bu aşamada bakın dönerken burası çok önemli. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim, döndüm. Bakın sadece şu arada beline doladığımız kabartmayı yapıyorum. Daha sonra tamamını ördüğümüz bir tanenin yine tamamını örüyoruz. Bir tane zincir çektik. 2, 3. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın yine kenar kabartmamı yapıyorum. Yine tığımın üzerine ipimi doladım. Bir tane kenarım için trabzanımı ördüm. Daha sonra tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Döndüm. Bakın tığımın üzerine ipimi aldım. Artık bu kabartmaları da değil. Sadece şuraları yapıyorum. 2 3. Bir tane zincirimi çektim.
Yine 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın zincir çektiğim yere battım. Ve bakın küçük kanatlarımızı bitirmiş olduk. Bakın bitirdim. Şimdi zincirimi çekiyorum ve küçük kanadımı bitirmiş oldum. İpimi koparttım. Bakın küçük kanadımız bitti. Bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın bunlar büyük kanatlarımız, bunlar küçük kanatlarımız. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Büstiyerimizin yapılışı bu şekilde. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Umarım sevgiyle kullanacağınız güzel bir sonuç elde edersiniz. Doğru bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Bir yanlışım, bir hatam, eksik ya da sizlere uymayan, yapamadığınız bir yer olursa yorumlarınızda yazın lütfen. O hemen düzeltirim. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Sevgiler.